Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Counter'ın 3. bölümünü çekeceğiz. Yanımızda Melih var her zamanki olduğu gibi.
Herkese merhaba.
Hemen bir adam öldür vurayım demiş. Öldür gel.
El başladı mı? Ben oyun içinde olmayınca al işte ya 15 saniye geçti diyor.
Aman ye.
AFK dedim ya, sen şimdi bir de beni şimdi gör.
Hemen silahlar aldım.
Al işte pompalı aldım ya. Pompalı aldım. Nasıl oluyor bu?
Abi şuradan geçmek istemiyorum. AWP ile vurulacak diye korkuyorum.
Ben de pompalı oynuyorum.
Oha var ya, hepsi buradaymış ya. Hemen Melih'i izleyelim. Aha işte şu Melih. Pompalıyla
Abi oynayamıyorum ya. Şey çok yüksek.
Pompalıyla yener. Neydi lan o?
Optimus mouse'u biraz kısayım.
Hadi ya. Arkadaşlar Dirt 3 diye bir oyun var. Lan nerede? Helal. Adam onlara.
AFK'yken de öldürüyorum ya. Utan utan orada kafama vursan öldürürdün ya. Abi hiç prolar oynamıyor ki şöyle iyi öldürecek.
Arkadaşlar ne alalım? Şunu alalım ben. Şöyle. Tam takım bak. Yıkılan kardeş.
Tamam ayarı da yaptım.
Bu silah güzel. Uzaktan şöyle. Arkadaşlar CSGO şu an elimizde. Yüklü. Ama tek kişilik single player. Ama multiplayer yamasıyla Melih ile oynayabiliriz.
Ya aramızda kalsın, çakması var. Sakın kimseye söylemeyin de.
Ya evet, çakmazlar arkadaşlar.
Böyle de eşya atılır.
Abi ya.
Skorlara bakın ne yani, hani benim nasıl oynadığım bir herkes öğrensin.
Arkadaşlar bakın nasıl Melih 2'ye 1, ben 4'e 6. Melih reset yaptı.
Hacı ona bakma ya, sen benim oynayışa bak ki boş ver skoru, o elbet olur.
Ananı. Oha sana.
Şu ayarı biraz daha düşürsem daha mı güzel oynarım ki? Bunlar kötü oynuyor ya, ben normalde ölürüm. Numan da kötü oynuyor.
Abi adam, oha neredeydi lan o adam?
Ben de
Abi kapının arkasındaymış. Abi hep pusuyorlar ya. Öldün mü sen?
canın nasıl isterse arkadaş.
Arkadaşlar bu zaten video şöyle az çekiyor, o yüzden ben durduruyorum. Biz öldükten sonra yani geçen videolarda anlatmıştım, bir de anlatmam gerek yok. Eğer bilmiyorsanız da geçen videoyu izleyince öğrenirsiniz. Hadi görüşürüz. Hemen geliyoruz. Aman be. Hemen bir silahımıza hemen el başladı arkadaşlar. Hemen devam edelim.
Teknik bir arıza oldu. Videomuza tekrar başladık. Onu ben birleştireceğim arkadaşlar. Sizin için bir sıkıntı yok. Siz keyfinize bakacaksınız. Her zaman keyfinize bakabilirsiniz.
Benim sesim bu arada berbat geliyor herhalde. Öyle oluyor.
Bir de ne yapacaksınız arkadaşlar?
Abi sesim değişecek mi? Bir mikrofona bir şey takacağım. Sesim değişti mi ki acaba?
Her şey izin verebilirsiniz arkadaşlar. Abi sesin iyi geliyor bana.
Ulan sesim değişti mi ki? Şu an iyi mi?
Abi adam nasıl öldü? Abi ben çok kötü oynuyorum bu el ya.
İrfan şu an sesimi bir dinle. Şu an bir sesimi dinle. Dinle dinle.
İyi abi. İyi sesin.
Şimdi dinle bir de. Şimdi değişen bir şey oldu mu?
Yo aynı.
Adam sana alttan ne yazdı? Videoda rezil olma ki.
Ya arkadaşlar öyle. Ben arkadaşlar
Dur dur. Dur dur. Bana bırak.
ben küfür şey yapmam arkadaşlar. Biz İmam Hatipliyiz arkadaşlar. Biz İmam Hatipliyiz. Bunu da öğreniniz. Bizde küfür yok. O abi bu adam balcı var ya, hack abi. Şuna bak lan. Aha el bitti, yaşasın. Şimdi var ya bittiler oğlum ben. Ben bir terörist olayım mı?
Şimdi videonun sağına soluna ben odama küfürler yazacağım. Yok yok yok.
Oğlum Dust 2 X7 ne büyük bu map ya.
Abi bu
Aynı Dust 2 bu.
yoklar arkadan gidiliyor bunda hacı.
Oha! Abi ne ara geldi bunlar?
Hacı şu öldürme işine girme ya. Zevkini oynayalım. Sen beni öldürdün, ben seni öldürdüm.
Sen anti oğlum, bir sen anti oluyorsun bir ben şey terörist oluyorum. Aynı takımda olsaydı.
Ya ne var?
Abi ben bu teröristlerin taktan hiç sevmiyorum ya. Hiç güzel değil. Çalışmıyor abi, bozuk vurmuyor adam.
Çalışıyor oğlum. İyi oynayanlar var.
O tak takla kafa iyi vuruluyor ama. Şey oynuyorum ben.
Ya ya. Kafaya silahla aynı vuruluyor bir kere.
Olsun abi, ben daha iyi. Onda daha iyi. Bana göre her silah farklı abi.
Counter'da hiçbir silah da kötü bahanesi olamaz ki arkamda öldüm.
Ha ben öldürmüşüm seni. Ya ben değil bir adamla ben.
Abi oyuncu mouse'u aldım, iyi oynayamıyorum. Logitech çalacaksın abi en iyisi.
Nerede adam? Oğlum nerede lan? Abi arkadaymış ya.
Yukarıda köprünün üzerinde.
Abi mermi alamadım ya.
Başladın değil mi?
Mermi alamadım. Abi şarjör yedim, mermi de yedim. Tahta keleş attı. Keleş attı.
Şu mouse bir garantiden geleydi. Ulan ki. Bu mouse da çok FPS alıyorum sanki ya. Cidden FPS kötü yani.
Abi ben vurmadım ya.
Direkt ölsem mi ki acaba? Ha, silah almaya çalışıyorum. Arkadan geldi yakışıklı ya.
Abi silah vardı, alıyordum ya az daha ya. Alamadım ya. Neyse keleş aldım. Vay. Of, mermim de var. Allah'a şükür yani. Geçinip gidiyoruz. Arkadaşlar Edward videosu çekeceğim.
İşte İmam Hatip'e gidince böyle oluyor. Eğer 8'e gidenler varsa şey neydi? Hayalin bu olmasın, hedefiniz bu. Mouse çok hızlı ya.
Sen kimsin oğlum? Sen kimsin lan? Arkadaşlar yakında bilgisayar format atacağım yani. Sıkıntı var.
Atabilecek misin format sen?
Ben atıyorum adam.
Sen bana getir, ben atayım sana.
Hoppa! Oş oş. Headshot'a bak. Kafasından sıkı vurdu. Onun kuş canı var. Aferin be. İşte. Ne oldu gençler? Sıkıntım var.
Kanka oynayamam, beni sıkıyor ya. Hadi sen öldürünce sana üf. Sana yağdırıyorlar aşağıda.
Abi ben de varmış ya. Vur ağzına.
Abi kazandık. Kaybettik doğru. Terörist. Magnum'u aldım ben. Aha nereye? AWP aldım. Ne o? Şey yapıyorum lan. Abi arkadan tam
Gitti. İrfan.
Efendim. Abi ben antiye geçtim. Böyle olmaz. <laughs> Satıyorum oğlum seni. Teröristleri oynamıyor.
Ki oğlum ben iyi oynamaya başladım, iyi oynarım. Gerisi iyi gelir. Ama kötü oynadım mı gitti.
Vallahi abi aynen hep öyle oluyor mu? Neyse, neyse. Abi adam bana bildiğin tıkılla tak çıktı tak kafa. Tek atıyor.
Counter'da sis atma Orçun.
Vay vurdum anaya bak hele salak ya. Susturucu takılmaz abi M4. Ben sevmiyorum. Öyle oynanmıyor, zor oynanıyor. Geliyor adamlar, hadi kapışın.
Hadi sen şey.
Abi bu ne ya? Vallahi billahi rezil oluyor videoda biliyor musun? Ölüp duruyorum, 4'e 4 oynuyorum ya. Hadi be.
Always.
İkisini aldım da işte birini alamam. Oğlum git adamın arkasından da. Adam kendi bas şeye girdi. Tünel var yani, tünel. Orada şey. Abi yine şey oldu var ya, kaç video, 5 video ne bilirsiniz ya. Biraz zor olacak da neyse. Artık silah da alamadık. Deagle'da gideceğiz tek. Silah da ne? Kim bu? İyi.
Oğlum ben silah alamıyorum, sen bana silah atıyorsun.
Bomba alacağım. Ben silah alayım.
Abi bunlar hep noob ya. Ölüyorlar hemen ağlıyorlar.
Vallahi lan. Ölüyorlar küfür. Abi ne biçim kafa çektim abi. Abi adama var ya bir kafa çektim, inanamadım. Böyle ne biçim vurdu. Adam var ya of yani ağlayacak. İrfan bana vurmuyor kanka. İrfan bana vuruyor. İyi altın oynuyor bu be. Bu bomba sana var ya. Bombayla gönderirim oğlum seni. Çıkamıyorum ya. Ondan keleş var mı?
Ya ben öldüreceğim.
Abi mermi verse çok iyi olacak da mermi vermiyor ya, kötü ya. Değil mi? Oğlum.
Oğlum arkaya basıyorlar, hiçbiriniz gelmiyorsunuz lan.
Ben şimdi arkalarından vuracağım onları. Aha. Ay takımda iyi oynayan benim be. Vay.
Yo sen değilsin ki. Öldürmeyle daha mı iyi oynadığını sanıyor?
Abi en üstte B yazıyor. Ben onu biliyorum. Bana ne?
Sen de noobsun.
Ana!
Oğlum iyi oynayanlar ben iyi.
Abi yanlışlıkla M'ye bastım ya. T.
Ha, çalışıyormuş.
Oğlum tekrar video paylaşacağım. Oğlum kaç video bu be? Ona ben terörist atmışım.
Böyle sanki daha iyi oynanılıyor gibi ama bilemedim. Şu altın da bez midir nedir? Onu koy abi. Oynanmıyor neredeyse.
Tamam.
Benim mouse'um bez olunca hadi ben oynayamıyorum. Mouse sürekli sorun çıkartıyor. Rahat değil yani. Her şeyin hayırlısı diye boşuna dememişler.
Allah.
Ya ben çıkıyorum ya, ben Call of Duty'ye gireceğim.
Ben de bu elbise hemen yani bu elbisini bitiriyoruz arkadaşlar videoyu.
Ben Call of Duty atayım. Mutluluklar dilerim.
Değil mi?
Ben Call of Duty oynuyorum. Seninle konuşuyorum. Ben anlamıyorum ki sen video.
Arkadaşlar farklı videomuz daha gelecek. Daha çekebiliriz yani farklı videomuz daha.
Ha,
Çekeriz. Video çok kısa bekliyor. Görüşmek üzere.
bir şey diyecektim.
Abone olmayı unutmayın. Ne diyeceğim?
Bu arada Call of Duty videosuydu, GTA'ydı, MTA'ydı, her türlü oyun videosu önerebilirsiniz. Her türlü oyunu açıyor.
Evet arkadaşlar, GTA 5 de var. Bu site bir bomba. GTA 5.
Sus artık.
Okey.
Biri şunun elinden bandik ama mouse alsın. İbo yanında mı?
Yok. Onlar gitti de. Neyse.
Aa, Modern Warfare savresini sıfırladı.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Yeniden.
Abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar ama oğlum Modern Warfare 2 çok süper ya.
Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi işaretleyin. Yorumlarda görüşlerinizi belirtiniz. Görüşmek dileğiyle.